Adı Umay Ana. Umay Ana sadece bir isim değil, yaşamın ta kendisidir. Umay Ana, tüm ana ruhlarının kaynağı olan ilahi güçtür. Gök Tanrı'nın emriyle yaratılmış ama kendi iradesiyle var olmuş. Umay Ana ne sadece bir tanrıça ne de sıradan bir ruhtur. O yaratılışın en mukaddes sırrının koruyucusu, anneliğin ta kendisidir. Umay Ana'nın kanatları vardır, kartal kanatları. Bu kanatlar gökyüzünün en yüce kuşunun kanatları ve özgürlüğün simgesidir. Çünkü Umay Ana yeryüzündeki her çocuğu korumak için evrenin her yerine uçabilmelidir. Bir anne çocuğunun aç olduğunu nasıl hisseder? Nasıl olur da başka şehirde yaşayan çocuğunun başının belada olduğunu anlar? Bu sorular bilimin henüz çözemediği sorular. Bu Umay Ana'nın bahşettiği altıncı histir.